Hayat Yayınları arasında çıkan Anneciğim Beni Olduğum Gibi Sev isimli kitabımızla ailelerimize, annelerimize, babalarımıza, ebeveynlerimize çocuklarımızı yetiştirirken, çocuklarımızı büyütürken onların terbiyeli olmalarını sağlamak için neler yapmamız gerektiğinin kriterlerini, ölçülerini, kurallarını verdik. Dolayısıyla burada bizim kitabımızda ailelere e, izah ettiğimiz ve onlara kolaylık olsun, yol haritası teşkil etsin adı altındaki e, amacıyla bu konular çocuğun fıtratının bozulmaması noktasında düğümlenmektedir. Yani ailelere doğuştan e, temiz, günahsız ve iyi olarak teslim edilen, bizim inancımıza göre de doğan her çocuk İslam fıtratı üzerine doğar şeklindeki inancımız doğrultusunda ailelere problemsiz ve sorunsuz olarak emanet edilen çocukların bu hallerinin ömür boyu kullanabilmeleri için ailelerin neler yapmaları gerektiği konusunda detaylı bilgileri ve kriterleri, ölçüleri, kuralları bu Hayat Yayınları arasında çıkan Anneciğim Beni Olduğum Gibi Sev isimli kitabımızda detaylı bir şekilde açıklamış oluyoruz ailelerin yararlanması dileğiyle.